Son Jön Türk, Meral Akşener. Toplumun vicdanını kanatan Osman Kavala'nın içinde bulunduğu Gezi kararlarıyla birlikte Türkiye bir kırılma yaşıyor. Meral Akşener, son Jön Türk olarak o kırılmayı tarihteki yerine oturtuyor. Parola vatan, işareti namus. Kahrolsun istibdat, kahrolsun zulüm. İstibdat yani: tek bir yöneticinin toplumu baskı altında tutarak, hiçbir hak ve özgürlüğün bulunmadığı tek adam yönetimi. Bu slogan ve bu ifade ile birlikte Türkiye'nin bugün yaşadığı rejim tarihteki yerine oturuyor. 1876 Anayasasını ortadan kaldıran, II. Meşrutiyet'in ilan edildiği 1908 yılına kadar 33 yıllık II. Abdülhamit dönemini anlatan istibdat, günümüzde tek adamın otoriter yönetimine dönük benzerlik, tarihsel bir çağrışımla İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener tarafından dile getiriliyor. Yaşasın hürriyet, adalet, müsavat, meşveret. Yani özgürlük, adalet, eşitlik, dayanışma. 1789 devriminin özgürlük mücadelesindeki özdeyişlerden. Liberta, egalita, fraternit. Özgürlük, eşitlik, kardeşlik deyişini hatırlatan bir çığlık. Kavala davası bir kırılma. Gezi davasında hukuk aramak, davayı hukuki kavramları ve süreciyle açıklamak çok boş bir iş. Osman Kavala ve 7 değerli insanımıza verilen cezanın adalet ve siyasi tarihimiz açısından artık vazgeçilmez bir yere sahip. Kavala ve 7 değerli insanımıza verilen ceza toplumda tam bir kırılmayı yansıtıyor. Suçsuz olmaları, suç için hiçbir kanıt bulunmayışının çok ötesinde, verilen cezalar baskı rejiminin en temel şifrelerinden birine dönüşüyor. Bu ülkede ne özgürlük var, ne adalet. Bu zaten sır değil. Gezi kararıyla birlikte tarihsel olarak neyi nasıl yaşamakta olduğumuz netleşiyor. Onun içindir ki bu kırılma, özgürlük ve adalet taleplerini yükselten bir kırılma. Akşener'in haykırışı. Aynı kırılma Meral Akşener'in benzetmesi ve haykırışıyla bütünleşiyor. Akşener'in dile getirdiği sloganlar, sözünü ettiği tarihsel kesit 2. Abdülhamit rejimine karşı çıkan, onunla mücadele eden Jön Türklerin sloganları. Başlıca üyeleri arasında Namık Kemal, Şinasi, Ziya Paşa, Ali Suavi, Agah Efendi, Abdullah Cevdet, Ahmet Rıza, Refik Bey, Ayetullah Bey, Reşat Bey, Sami Paşazade Sezai, Doktor Nazım gibi aydınların bulunduğu Jön Türk Hareketi Osmanlı'da özgürlük ve meşrutiyet düşüncesinin yerleşmesinde büyük rol oynuyor. Bu isimleri vermeden, kavramı anmadan Jön Türk Hareketi'ne gönderme yapan Meral Akşener Gezi'yi tanımlıyor.
1908'de istibdata karşı koyan ruh ne ise, Gezi'de odur. Yaptığı tarihsel eleştiri ve benzetme ile Meral Akşener siyasi tarihimizdeki yerini alıyor. Son Jön Türk olarak. Adını yukarıda saydığım aydınlardan farklı bir yönü var Akşener'in. 114 yıl önce o aydınların sadece kalemleri, çıkardıkları dergileri ve gazeteleri var. Oysa Akşener'in elinde bugün halktan aldığı gücün her geçen gün arttığı bir siyasi parti var. Arınç'ın hatırlatması. Gezi kararlarına duyulan tepkilerin arasında önemli yer tutan başka bir eleştiri daha var. AKP'nin önde gelen 3 kurucusundan biri olan Bülent Arınç'a ait. Arınç hem Adalet ve Kalkınma Partisi kurucusu, hem AKP'nin ilk meclis başkanı, hem bir zamanlar başbakan yardımcısı. Doğrudan AKP'nin siyasi İslam anlayışına gönderme yapıyor, verilen cezaların o anlayışla ilgisi olmadığını söylüyor. Bir mümin olarak her işimizde adaletli olmalıyız. Adalet, Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde müminlere defalarca bir talimat olarak verilmiştir. Yani bir bakıma adaletli ve adil olmak naslardan biridir. Kur'an'dan aktarma yaparak faizle nas arasında bağlantı kuran Tayyip Erdoğan'ın, hele de bir İmam Hatip öğrencisi ve hele de İslam'a bu ölçüde bağlı biri olarak adaletinde naslardan biri olduğunu bilmemesi mümkün değil. Ama Gezi kararlarını savunuyor, son konuşması bunun kanıtı. Perinçek bile. Ayrıca o bile, evet ve hatta ve şaşırtıcı biçimde o bile, yani Doğu Perinçek bile Gezi kararlarına karşı çıkıyor. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısını destekleyen, Fransa'daki son seçimde faşist ve ırkçı Le Pen'i savunan, onun kazanacağını söyleyen ve hatta bir ara Türkiye'de yargı altın dönemini yaşıyor gibi safsatalara imza atan Perinçek şimdi. Gezi eylemlerinde biz de varız. Haydi güçleri yetiyorsa yakama yapışsınlar. Biz Gezi'de hükümet istifa dedik, Kavalalar istifa fikrine katılmıyordu. Toplumun vicdanını kanatan Osman Kavala'nın içinde bulunduğu Gezi kararlarıyla birlikte Türkiye bir kırılma yaşıyor. Meral Akşener, son Jön Türk olarak o kırılmayı tarihteki yerine oturtuyor.